Arkadaşlar merhabalar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son yönetim panelinin giydirme işlemini yapmıştık. Bir yönetim paneli oluşturduk. Ee, bir admin master sayfası oluşturup master page sayfasını yapmıştık. Yönetim panelimizin teması bu şekilde. Ana sayfayı oluşturduk ancak dashboard yani ana sayfa kısmını şu an düzenlemedik. Sadece kullanacağımız formları ekledik. En son bütün sayfalar bittikten sonra ana sayfa kısmını tamamıyla bir dashboard olacak şekilde, yani sitemizle ilgili istatistikler, görsellikler ve içerikle ilgili genel bir özetin olduğu bir sayfa şekline dönüştüreceğiz. Şimdi sayfalar kısmını, yani sitemizin üst kısmındaki ekstradan eklenecek olan sayfalar kısmını, bir veya daha fazla olabilecek sayfalar kısmını oluşturalım. Hemen yönetim paneline gelip şuradan yeni bir sayfa ekleyelim. Burada da şöyle söyleyeyim, sayfa ekle diye bir içerik oluşturalım. Hemen bir dosya şöyle. Ana sayfa web formla birlikte şuna sayfa ekle diyelim. Ve yönetimin altında admin master page'i kullanacak bir sayfa. Şuradaki content placeholder, yani içerik kısmımızın olduğu kısım aslında aynı zamanda admin master'da kullanacağımız kısımlar. Burayı kullanmamız için zaten bu şekilde bırakmıştım. Daha sonrasında bunları kaldıracağız. Özellikle kendimize göre düzenleyeceğiz. Bu hazır kullanacağımız kodlar. Tasarım için şöyle hemen sayfa düzeni yapalım. Şimdi yönetim paneli, daha doğrusu veri tabanı kısmına bakıp sayfaların içinde hangi bileşenlerin olduğu, neleri ekleyip eklemeyeceğimize bakalım arkadaşlar. Şuradan da bakabiliriz. Table kısmını tıkladığımızda da sütunlarımıza baktığımızda başlık, özet, detay ve keywords diye dört tane e, sütunumuz var arkadaşlar. Özelliğimiz var. Biz bunlara veri girişi yapacağız. E, bu durumda yönetim panelinde e, yönetim panelinde sayfalar diye bir e, şey oluşturup, link oluşturup sayfa ekle daha doğrusu tıkladığımızda orada düzenleyeceğimiz bir şey olsun. E, hemen admin paneli de ufaktan e, tasarım kısmını da düzenleyelim kendimize göre. Şuraya ana sayfa deyip default kısmına yönlendirelim. Şöyle bir admin master'a gelip e, menülerin olduğu kısım, hemen şöyle menüleri bulalım. Şurada dashboard'un olduğu kısım ana sayfa olsun. E, index H T M L değil artık burası ne olacak? Default.
Evet, burayı yaptık. Hemen şöyle bir bakalım. Burası default'tu. Ana sayfa e, sayfamıza yeniledik. Evet, yük, evet, burası tamamıyla oldu. Şimdi buraya bunun altına sayfa ekle düzenle yine açılır menü şeklinde de kullanabiliriz. Evet. E, şunu hemen bir copy paste de çoğaltabiliriz veya kalsın. E, sayfalar diyelim veya sayfa ile ilgili işlemlerin sayfa işlemleri diyebiliriz arkadaşlar. Ee, ilk menümüz sayfa ekle olsun. Diğeri de sayfa düzenle sil şeklinde olsun. Sayfa ekle. Akabinde sayfa düzenle sil. Sayfa düzenle veya sil diye şöyle ikinci bir şeyimiz olsun. Tabi burada linkleri düzenleyeceğiz. Şöyle hemen bir bakalım. Evet, sayfa ile ilgili işlemlerimiz var. Şuraya tıkladığımızda sayfa ekle sayfasının gelmesi lazım. Hemen onu da şuradan düzenleyelim. Şöyle sayfa deyip hemen tamamlarsak sayfa ekle kısmı da geldi. Şöyle bir geri gelelim. Tekrardan ana sayfa bir yenileyelim. Şöyle sayfa ekle kısmına geldiğimizde de e, bu ilk defa eklendiği için bir defa olsa da derlen, derlenmiş olması gerekir arkadaşlar. Onun için hata veriyor. Yani sayfa ekleyi sonradan ekledik. Daha sonrasında hiç tıklayıp çalıştırmadığımız için bu hatayı veriyor. Tarayıcıda bir defa göster dediğimizde artık bu sorunun da kalktığını göreceğiz arkadaşlar. Şöyle kaldıralım. Artık hata vermeyecek. Şu şekilde şuraya sayfa ekle diyelim. Sayfa ekle diye bir başlık koyabiliriz. Şöyle. Ee, tabii bunu orada mı yaptık? Basic for element, basic for element, sayfa element. Evet. Şuraya sayfa ekle. Sayfa ekle diyelim. Şuradan bakalım. Ee, şurası farklı yerdeymiş. Onu aslında ikinci bir content placeholder eklememiz lazım. Hemen admin kısmında onu şurada kaçırmışım sanırım. Şöyle geldiğimizde evet, şu kısım. Ayrıyetten bir başlığımız varmış. Şu kısmı ayrı bir başlık için kullanabiliriz. Başlıklar için veya tamamıyla da kaldırabiliriz. Hiç gerek yok deyip şu header kısmını e, şu şekilde kaldırabiliriz. Master'dan F beş diyelim. Evet, sayfa ekle. Şuraya bir ihtiyacımız yok. Hemen geri dönelim. Bu tamamıyla bize kalmış bir şey. Tasarımı nasıl yapmak istiyorsak. Şimdi şunu kaldırdık. Name kısmı gelecek. Onu da yönetim panelinden, daha doğrusu veri tabanından bakalım. Başlık, özet, detay ve keywords. Başlık şurası hemen Ee, pardon. Başlık. Aynı zamanda placeholder kısmına da başlık diyebiliriz. Bir sonrakinde şey yaparız, kopyalarız. Başlık. Özet, detay. Hemen şuraya da özet diyelim. Özet. Detay. Şurayla bir işimiz yok. File upload'da da bir işimiz yok. Şunları kaldırıyorum. Ee, ondan sonra alanla ilgili de bir işimiz yok. Şuraya da keywords kısmını ekleyelim. Text area kısmını kaldırıyorum. Evet. Hemen şöyle bir sayfamızı yenilemeye geldiğimizde bakalım tasarımsal olarak istediğimiz gibi olmuş mu? Evet, sayfa ekleme ile ilgili kısımlar. Ee, hemen şey kısmı tasarımsal olarak bitti. Bunu şimdi kodlama kısmına geçeceğiz. Burada e, kodlamaya geçerken şu kısımlar arkadaşlar, inputlar yerine text box kullanıyorum. Hemen şöyle e, bir text box bulayım. Evet, text box'ı aldık. Ee, özellikle görüntü aynı olmayacaktır. Kötü gözükecektir arkadaşlar. Şöyle yenilediğimizde e, tabi e, aynı zamanda buradaki Run at Server yapmamız lazım. Form, Run at Server form elemanın arasında olması lazım arkadaşlar. E, server tabanlı çalışanların. E, gördüğünüz gibi bir text box ekledik ama görüntü olarak e, tasarımsal olarak çok kötü. Hemen ne yapıyoruz? E, bir önceki e, C S S'in, daha doğrusu bir input'un C S S'ini alıp e, text box'a atıyoruz. Şöyle C S S class deyip e, C T R L V fazladan ekledik. Tamam. Placeholder kısmını da alıyorum. Onu da şuraya ekleyelim. C T R L V. Evet. Şimdi bunu yaptıysak Kontrol C diyorum. Kaydedelim. Bir defa görün. Akabinde hepsini kopyala yapıştır yapacağım. Zaten gördüğünüz gibi başlık. İkisi birbirinin aynısı. Biri input, biri e, text box nesnesi. Ben hepsini text box yapıyorum. E, şöyle şunların yerine artık şöyle iki, şöyle üç ve diğerinin yerine de yaptık. Şu keywords'leri alayım. Neyin ne olduğu belli olsun. Detay kısmını aldım. Placeholder kısmını attım. Özet.
Evet. Ee, hemen şuradaki e, butonlar kısmını da e, buton kısmını da kaldırıyorum. Buraya bir buton atıyorum. Aynı şekilde. Yine C S S class kısmını şuradaki buton C S S'ini alıp içine atınca arkadaşlar C S S tasarım olarak hepsi tamamlandı diyebiliriz. Ee, evet, buraya da sayfayı kaydet text kısmına kaydet dediğimiz zaman kaydet. Ee, burayı değiştirebilirsiniz. Ee, şöyle ee, ben biraz daha görselli, yeşilimsi tarzı bir şey olsun diyorum. Mor fazla sevmedim. F beş dediğimizde evet, turkuaza döndü. Gördüğünüz gibi her şeyimiz hazır. Özet ve detayı e, text mode kısmında biraz değiştireyim. E, tabii bunların da isimlerini e, şey yapalım. Şimdi kodlama kısmını yaparken ne olduklarını biraz daha kolay bulmak açısından. E, pardon. T X T özet isimlerini de güncelleyeyim ki işlem yapmak daha kolay olsun. E, detay T X T keywords. Evet, şöyle yaptık. Buna da evet, özet kısmından başlayalım. E, text mode şuna multiline height şuna da iki yüz elli diyelim. Veya rows kısmında yapabiliriz. Rows üç satır, beş satır. Şuna üç. Hemen bunu da alayım. Detay için de ekleyelim. Ve buna da beş diyelim. Evet, kaydettik ve sayfamızı şöyle büyüttük. Ee, şimdi normal şartlarda bu şekilde yapsak bile şimdi detay kısmına e, içerik eklemek istediğimizde düz metin ekleyebiliriz. Yani buna bir formatlı biçimli metin e, veya düzenleme yapamayız. E, bunu yaparken editör kullanacağız. Bir sonraki dersimizde de editörü göstereceğim. E, şimdilik tasarım olarak bitti. E, bir sonraki dersimizde arkadaşlar e, bunun backend kodlamasını artık veri tabanına kaydetmeyi e, ve aynı zamanda editör olaylarını da e, göstereceğim arkadaşlar sonraki derslerde. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.